19 Ekim 2021 Salı günü. Arıların şöyle genel bir durumuna bakıyorum. Bu yıl işlerimin yoğunluğundan dolayı Ağustos'un 15'inden bu tarafa Isparta'da çok az bulundum. Ama balı 15 Temmuz'dan sonra almaya başlamıştım. Kurban Bayramı'ndan önce arılarımı beslemeye başladım. Ağustos'un 15'inde de besleme işlemini tamamlamıştım. O günden bugüne kadar sadece bir defa çok az bir şekilde arılarıma azarcık şerbet verdim. Bir daha besleme yapmadım. Arıların yavru durumu, genel şeyleri iyiydi. <clears throat> 15-20 gündür de Isparta'da değildim. Bugün şöyle baldan sonra anasını değiştirdim. Kovanlardan bir tanesi bu. Arkadaşlar, bizim yanlış yaptığımız şeylerden bir tanesi şu. Biz zannediyoruz ki Eylül-Ekim aylarında doğan arıların kış arısı olacağını düşünüyoruz. O nedenle de Ağustos ayında fazla besleme yapmıyoruz. Nasıl olsa kovanda bal var diye. Ama Eylül ayına geldiğimizde kovandaki arı mevcudu düşüyor. Tekrar bir daha atağa geçirmeye çalışıyoruz. Tekrar yavru çıkartmaya çalışıyoruz ama o dönemde atılan yavru sayısı da sınırlı oluyor ve arılarımız güçten düşüyor. Arkadaşlar, bana göre arıcılığımızın en eksik tarafı balın hemen arkasından arılarımızı beslememek, yavru atımını hızlandırmamak. Ağustos ayında çıkan yavruların da eğer arı herhangi bir yerde bala çalışmıyorsa kış arısı olacağını unutmayın. Eğer 9-10 çıtayla kışa girilse, bu şekilde güçlü bir şekilde çıkılsa bu tür arılardan bir sonraki yıl çok güzel verimler alıyor. Arıcıların en büyük hedefi kışa güçlü kolonilerle girmek olmalı. Evet. Ben bu yıl işlerimin böyle olması erken beslememden dolayı işimi çok rahatlattı. Böyle öngörmüyordum ama bu yıl işim son derece kolay oldu. Hemen baldan sonra varroa mücadelesi yapmıştım. İkinci defa formik asitle bir mücadele yapacaktım ama işlerimin Isparta dışında olmasından dolayı da bir mücadele yapamadım. Arılarım genel olarak karniyol. Daha körüğü gördüğünüz arkada kaldı. Şu anda daha şey vermedim. Körük duman vermedim. Şöyle durumlarına bir bakalım. Genel yoğunluğunu, bal verimini. Bu arı Ana arıyı kabul ederken biraz sorunlar yaşadı. Belki balı eksik olabilir. Ona da bakalım. Tek kişiyle çekmesi bayağı zor oluyor ama şöyle göstereyim bal durumunu. İkinci çerçeve, birinci çerçevede bu kadar yoktu. Şimdi eldivensiz çalışıyorum. Zannetmeyin ki arılara eldivensiz bakıyorum. Vallahi bir tane arı sokmaktansa eldivenle çalışmak daha iyi. Şu anda kamerayla uğraştığımdan dolayı eldiveni çıkardım. Yoksa eldiveni kullanıyorum. Ama karniyol arılarımdan genel olarak memnun. Görüyorsunuz yavru durumu burada var. Bu tarafta da yavru var. Bal kemeri gayet güzel. Diğerlerine bakmasak bile bu arının kışlık bir ihtiyacı olmayacak anladığım kadarıyla. Evet, başka bir çerçeve, ortasına doğru giriyoruz. Burada yavru durumu daha iyidir. Şöyle göstereyim. Evet, orta alan tam ana arıda görülebiliyor mu bilemiyorum. Ortada şu anda kameranın ortasında geziyor. Karniyol olmasına rağmen sarı renkleri var. Karniyol arılarım genelde simsiyah. Bunda biraz şey olmuş. Arkada kaymalar olmuş anlaşılan. Evet. Artık daha sonrasına bakmayacağım. Bugün ne yapıyorum? Bugün ilk defa bir arının bu şekilde yiyecek kontrolünü yaptım. İkinci formik asit mücadelesini tamamlayamamıştım. O nedenle bugün arılarıma formik asit veriyorum. Formik asit için de şu aparatları kullanıyorum. Bunlardan son derece memnunum. Buharlaşması hemen hemen tamamı bir gün içerisinde buharlaşıyor. Bir günde buharlaşmadığı da oluyor. Eylül ayında dahi bir günde buharlaşmadığı olmuştu. Ama arı tamamını kapatmış. Asidi vermeden önce videodan sonra bunları açıp asidi öyle vereceğim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.